Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam.
Biz inşaat işiyle uğraşıyoruz. Yapsat yapıyoruz. Ramazan kolisini zekat olarak verebilir miyiz?
Verebilir.
Zekatımızı sadece Ramazan ayında mı vermemiz gerekiyor hocam?
Ramazan kolisi verebilir dedim. Neden? Çünkü o gıda, fakirin ihtiyacını görüyor. Yani bir yere gitmiyor. O direkt fakire gidiyor, muhtaca gidiyor. Muazzam bir şey. Yani şimdi sadece zekat Ramazan'da mı verilir? Allah işlerini rast getirsin arkadaşlarımıza da cümlesine. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te faziletler bire bin katlanıyor bir. İkincisi e, hicri aylarda zekat verilmesi lazım. Onun için bir insan mesela halbuki Recep-i Şerif'te zengin olduysa her sene o ayda vermeli. Rebul Evvel'de ise aslında onu takip etmeli. Yani kişi hangi ay zengin olduysa, yani para geçtiyse o nisabını tayin etse iyi olur. Neden? Çünkü yani insan sadece Ramazan'da muhtaç değil. on iki ay boyunca. Ramazan-ı Şerif'te doldurdun <laughs> adamın efendim yarım ton pirinç oldu mesela. Bir, ya bir evde yarım ton pirinç olmaz. Mesela diyorum yani. Halbuki bu dengeli olsa, yani her ay e, periyodik her bir zengin kendi e, aylarını bilse, periyodik olarak devam ettirse çok daha güzel olur. Mesela bizim aşevine destek verenler, adam diyor ki hocam diyor ben elli bin liralık malzeme alayım. Yok, istemiyoruz. Neden? Her ay al. E, süreklilik olsun. E, o zaman daha iyi olur diyor falan. Yağmur gibi. Hurra, hızlı yağmur yağarsa tarlanın ortasından harklar açar, zarar verir. Ama yavaş yavaş çisil çisil olursa he, faydalı olur. Değil mi? Gel öyle babam verirdi bu tespiti de, biz de hazırı tüketiyor. Allah babamıza da rahmet eylesin.
Amin.
Cömert insandı. Herkese dağıtırdı. Yani babamdan şey ikram görmeyen yoktur yani. Zaten köyümüzün adı İkramiye ya. Bütün efendim dostlara selam ediyorum. Evet. Bizim Hüseyin selam edip duruyormuş. Ona da selam ederiz. Allah hayırlı ömürler versin. Evet.